Herkese merhaba. Bugün tavuk taşlığı kavurması yapacağız. Tavuk taşlıklarını temizleyip yıkadıktan sonra süzülmesi için bekledim. Şimdi doğruyorum. Doğradığım katıları tencereye alıyorum. Toplamda bir buçuk kilo taşlık kullandım. Hazırladığım etleri ocağa alıyorum. Katıları rengi dönene kadar soteliyoruz. Kapağını kapatarak çok kısık ateşte kendi suyunu bırakıp çekene kadar pişiriyoruz. Etler suyunu çekti. Üzerine iki yemek kaşığı kadar tereyağı, bir miktar kırmızı toz biber, bir miktar karabiber, tuz ilave edip karıştırıyoruz. Etler kızarmaya başlayınca ocaktan alıyoruz. Kıvamını da göstermek istiyorum. Bu şekilde içi de çok güzel pişti. Farklı tatlardan hoşlanıyorsanız kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Yapmak denemek isteyenler için şimdiden emeğlerine sağlık. Hepinize afiyet olsun.